Marka incelemesinde bugün ikinci videoyu çekiyoruz. Bugünkü mercek altına aldığımız markamız Grizzone. Yani boz ayının bölgesiymiş. Yani bu Grizzone'un anlamı boz ayının bölgesiymiş. Birkaç videoda ve birkaç incelemelerimde öğrendiğim kadarıyla. Şimdi detaylıca bu markayı bir inceleyelim, analizlerine bakalım. Fiyat performans mı onlara bakalım. Protein tozlarının içeriklerine bakalım. Üretiminde kullanılan sertifikalara bakalım. Beni birkaç yönünden şaşırttı bu marka. Bunları sizlerle paylaşalım. Lakin dikkatimi çeken şöyle bir şey oldu. YouTube'da incelediğim birkaç tane video arasında zaten iki ya da üç tane Grizzone ile alakalı video çekilmiş. iki üç tane videosuna rast geldim YouTube'da. Grizzone hakkında her şey diye iki tane ya da üç tane video var. Bu videoların tarafsız olduğunu düşünmüyorum. Çünkü açıp izlediğimde Grizzone yetkilisi ile sohbet ediyorlar ve karşılıklı birbirlerine jest yapıyorlar <laughs> neredeyse. Bir arkadaşımız da zaten Grizzone'un sponsoruymuş ve Grizzone'u öve öve bitiremedi. Biz burada arkadaşlar hiç kimsenin sponsorluğunu almadık. Hiç kimsenin sponsorluğunu almayacağım da zaten. Çünkü ben markaları incelemek istiyorum. Ben fiyat performans ürünlerini sizle paylaşmak istiyorum. Ben boşuna insanların para harcamasını istemiyorum. İnsanların kaliteli ürünlere ulaşmasını istiyorum arkadaşlar. Önceliğim bu olmasını istiyorum. Yani bir marka çok kötüdür ama bana sponsor olduğu için, bana ürün desteği verdiği için ve bana para verdiği için yani kötü olan bir ürünü sizlerle paylaşmak istemiyorum arkadaşlar. Bu nedenden dolayı da sponsorluk tarzında şeyler almıyorum. Alsam da onlardan alacak olduğum ürünü kesinlikle kullanmayıp sizlere e, çekilişlerle bu ürünleri dağıtmayı da planlıyorum. Artı sponsorluk yapmayı planlarsam, eğer bir sponsorluk teklifi de gelirse tekliflerimin arasında zaten ilk madde olarak kesinlikle bana sponsor olmuş olan markayı övmemi istememelerini isteyeceğim. Çünkü ben kötü olan bir şeyi kesinlikle siz değerli takipçilerime ya da e, abone olmadan bizi izleyenlere önermeyi planlamıyorum arkadaşlar. Bu benim düşüncelerime aykırı bir davranış olur. Bundan dolayı da şimdi bugün Grizzone'u inceleyeceğiz. Öncelikle Grizzone'u incelediğimde şöyle ekranda da gördüğünüz gibi Grizzone'u incelediğimde e, ürün gamı beni çok şaşırttı. Burada Grizzone'u arattığımda direkt ilk sayfada zaten çıkıyor hemen kendisi. E, bir ticari hesabına ulaşamadım burada. Hani Google'a bağlı bir ticari hesabı yok sanıyorum. Çünkü çıkmadı. Şimdi sayfasına girdiğimizde şöyle yüzde on indirim kodları, yine kod muhabbeti yine devam ediyor. Bütün yani birçok marka bu kod uygulamasını yapıyor. Şimdi beni şaşırtan ürün gamındaki geniş çaplı ürün yelpazesi beni inanılmaz şaşırttı. Yani bundan önceki incelediğimiz Ronic markasına göre hani bu marka yani Grizzone inanılmaz bir ürün yelpazesi var. Şimdi proteine tıkladığımda Pro Whey proteininin Pro serisi var. Eco serisi var. E, ve yumurta beyazından elde edilmiş bir protein tozu var. Amino asitlere girdiğimiz zaman kreatini var, kolajen var, E A var, B C A var, arginin var, taurin var, sitrülin var harici olarak, glutamin var. Yine arginin var burada. Kreatin, kreatin. Aromalı kreatinlerden kaçının diyorum ben her zaman. Saf formda kreatin kullanın. Performans ürünlerinde neler var? Diyor ki Preforce Pre-Workout'u var. Yine Preforce Focus var. Yine beta alanin var. Burada da Testo G H var yine. Testo G H. Bunlar arkadaşlar Testo G H falan değil bu arada arkadaşlar. Yani bir vücudunuzdaki, e, testosteron seviyesini ya da growth hormonunu yükseltici ekstra ürünler değil. A O L yani. Arginin, ornitin, lisin tarzında. Amino asit yine bunlarda. Hacme bakalım. Hacminde öğün tozu var. Yani bu, e, öğün yerine geçen tozları var. Maltodextrin var. Yine pirinç unu var. Maltodextrin var. Gainer var. Zayıflama ürünleri arasında Preforce Focus var. Muhtemelen içeriğine ben hiç bakmadan direkt size söyleyeyim. Bunun içinde L-karnitin etkili bir şeyler vardır bunun içinde. E, termo L-karnitin yine burada var. Vitaminlerine bakıyoruz. Çinko, D üç, C vitamini tarzında detoks ürünü var. Culture Up probiyotik desteği var. Kafeini var. İmmüne bağışıklık sistemi güçlendirici var. Derin uyku için vegan tablet varmış. Odaklanma için enerji, omega üç. Omega üçünü merak ettim. Trigliserit formda mı acaba? Ne diyoruz? Her zaman omega tabletlerini trigliserit formda kullanalım diyoruz arkadaşlar. En sağlıklısı odur. Aksesuarlar arasında direnç bantları var. Böyle bir set varmış. Kaybolmuş. Yani bitmiş. E, Grizzone çorap var. Yine ağırlık kemeri var. Bilek desteği var. Ağırlık kemeri var. Unisex. Sanıyorum bu da tatlandırıcı. Gıdaya bakalım. Gıdada Doktor Pan'ın ürünleri. Grizzone'un kendi e, protein omleti varmış. Onun haricinde uluslararası satılan yani piyasa ürünleri var. Doktor Pan'ın genel ürünleri var. Peki paketler, hazır böyle paket serileri var. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Hemen Grizzone'a geri gelelim. Hemen ana sayfaya geldik. E, protein tozu ve ürünlerine geçmeden önce ilk önce şeylere bakalım. Şimdi ben bu arada e, bu yorumlara çok inanmıyorum arkadaşlar. Hani e, bana çok güvenli gelmiyor buradaki yorumlar. Siteye paylaşılmış yorumlar çok e, güvenli gelmiyor bana. Ve sevmiyorum onlara bakmayı. Burada yine hesap demiş. E, Grizzone hakkımızda diyor. Şimdi şöyle, ben burayı yukarıdan aşağıya okudum arkadaşlar. Size bir daha e, okumak için e, vaktinizi almak istemiyorum uzun uzun. Çünkü neredeyse bir kara deliğe düşmüşüm gibi hissediyorum. Yukarıdan aşağı bütün yazılanlar aynı.
Buradan buraya kadar yukarıdaki yazılanların her şeyi aşağıda e, birkaç cümlesi değiştirerek tekrar yazılmış. Yani çok sıktı beni bunu okurken. Sizi de sıkmak istemiyorum bu konuda. Genel itibariyle e, vizyonlarını açıklamışlar. Vizyonu açıklarken de e, sürekli aynı cümleleri tekrar ve tekrar kurmuşlar. İletişime bakalım. İletişimde böyle bir e, onlara ulaşabilecek olduğumuz şey var. E, adresleri Grizzone Gıda Kimya ve Danışmanlık Ticaret Limited Şirketi. Adresi Meclis Mahallesi Kaynak Sokak, Topdemir Evleri No altı B, İç Kapı No on sekiz, Sancaktepe İstanbul Sultanbeyli demiş. Burada yine telefon numarası var. Burada da e, e-mail adresleri var. Analiz raporları demiş. Analiz raporlarına geçmeden önce sertifikalara bir e, geçmek istiyorum. Çünkü analiz raporlarında ben size orada bir şey göstermek istiyorum. Benim dikkatim inanılmaz derece çekti. E, sizin dikkatinizi de çekecek mi ya da siz bunu nasıl karşılayacaksınız onu bilmiyorum. O değerlendirmeler tamamen size kalmış. Ben burada tarafsız bir şekilde değerlendirme yapmak istiyorum. Şimdi sertifikalara girdiğimizde burada zaten G M P, Helal, I S O dokuz bin bir, I S O yirmi iki bin sertifikaları zaten neredeyse bütün gıda takviyesi işi yapan bütün herkes de bu dördü olmak zorunda zaten. Bunu birkaç araştırmamda buldum. Bunlar olmadan zaten üretim falan yapamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sertifikalar burada. dört tane sertifikamız var. Asıl beni rahatsız eden e, kısma geliyorum. Analiz raporlarına gelelim arkadaşlar. Burada analiz raporları var. İşte e, ham maddenin kalitesi, e, işte içeriği, hani burada e, ham maddelerin, e, magnezyumunun, proteinin, e, işte protein tozunun ham maddesinin, gainer'ının, zaten izole proteini yok. E, onun haricinde diğer ürünlerin, L-karnitinin, işte beta alaninin, bütün maddelerin burada şeyleri var neredeyse. Sertifikasyonları var, analizleri var. Şimdi e, beni burada rahatsız eden konu ne? Bütün analizlerin Çin'de yapılması. Şimdi arkadaşım ben ya bu analizler Çin'de yapıldığı için uygun fiyata geliyor. Bakın Çin'de yapıldığı için uygun fiyata geliyor. Bunu eğer Grizzone şirketi kendi bünyesine aldığı ham maddeyi ben kardeşim Brezilya'dan alıyorum, Amerika'dan alıyorum, Fransa'dan alıyorum. Önemli değil. Nereden alıyorsanız alın. Bu hiç önemli değil. Tüketicilerini çok önemsiyorsun. Eyvallah. Çok hoşuma gidiyor bu zaten bu tarz işlemler ve bu tarz paylaşımlar. Ama şu var. Yani bu sen ham maddeyi aldıktan sonra sen eğer bu kadar titizsen bunu analize gönderiyorsun. Karşı tarafa güvenmeyerek eyvallah. Çok pahalı olduğu için analizlerini Çin'de yaptırıyorsun. Uygun fiyata gelsin diye. Ya da tüm ham maddeyi ürettiğin, üreteceğin ya da fason olarak ürettiğin ya da üretmiş olduğun hiç bizi bizi ilgilendirmez. Ürünlerin ham maddesinin tamamı Çin'den geliyor. O yüzden düşünüyorum. Şimdi e, Bu konuyla alakalı cevap vermek isterse marka bize, biz de tabii ki kullanıcılarına veya bu markayı kullanmak isteyenlere bir fikir vermiş oluruz. E, bu marka yani Grizzone markası videomuzun altına paylaşım yaparak bize şunu söyleyebilir. Hayır, ben ham maddeyi Amerika'dan alıyorum ama e, analizler ucuz olduğu için ben analizleri Çin'de yaptırdım. O zaman eyvallah, tamam. Hiçbir problem yok bizim için. İnanılmaz derecede bir ürün yelpazesiyle ben Grizzone'u tek geçebilirim yani. E, güzel bir marka olmuş olur benim için. Ama şöyle bir şey söylüyorum. Grizzone ham maddeyi Çin'den mi alıyor acaba? Yani ben çünkü buradan bütün hepsine bakıyorum. Şimdi şöyle tıkladığım zaman ve şöyle biraz büyütebiliyoruz mu? Evet. Buradan büyütüyorum şu anda. Mesela bakıyorum. Guzen Anhui Çin demiş. Hemen diğer bir sertifikaya geçiyorum. Yine burada da Qiang Hentai Nutrition demiş. L-karnitin analizi bu. Şimdi yine burada başka bir Hebei Guangxiang Farmakoloji. Yine Çin. Burası yine Çin. Burası Çin. Burası Çin. Şangay. Yani bütün analizler Çin'de yapılmış. Ve böyle bir tarih bakmak istiyorum. En son analiz ne zaman yapılmış? iki bin yirmi iki. sekiz, iki bin yirmi ikinin sekizinci ayında yapılmış. Beta alaninin analiziymiş bakın bu da. Ama Çin menşeili. Çin hayatımıza ne kadar dokunabilir? O karar da size ait. Ben çok da şey yapmak istemiyorum. Ama dürüstlüklerden dolayı da Grizzone'u kesinlikle kutluyorum. Hiç olmazsa diğer birçok markanın paylaşmamış olduğu analizlerini bizlerle burada paylaşmış. Ben bu konuda kendilerini tebrik ediyorum. Hani e, markayı kötülemek ya da iyi olarak konuşmak adına değil. Burada kesinlikle tebrik ediyorum. Ama Çin ham maddesi mi yoksa yurt dışından gelen başka bir ham maddeyi Çin'e analizi olarak mı gönderdiler? Onu da bilmiyorum ama benim tahminime göre yüzde seksen ila doksan arasında ham maddenin tamamı, yani ürünlerin yelpa, ürün yelpazesindeki tamamen e, ham madde Çin'den geliyor arkadaşlar muhtemelen. Çünkü bütün kullandıkları maddelerin burada e, şeyleri var. E, kullandıkları bütün maddelerin analizleri zaten burada var. Şimdi e, Grizzone'a geri dönelim. Hemen bir protein tozunu inceleyelim. Bir protein tozuna bir bakalım. Burada Pro'ya bir bakalım. Pro'da yüz gram değeri vermiş. Mükemmel bir bence burada açıklama. Çünkü yüz gram için değer vermiş. Bir porsiyon için değer vermiş ve amino asit değerini göstermiş. Burada yüz gram için ayrı göstermiş. Bir ölçek otuz gram için ayrı göstermiş. Bu e, işlemi ben çok seviyorum. Çünkü bir tüketici olarak ben yüz gramda ne kadar ve bir ölçekte ne kadar ürün aldığımı her zaman görmek isterim arkadaşlar. Ve bu konuda da kendilerini tebrik ediyorum. Birçok marka yine ürünlerini paylaşırken beş gram bundan on gram bundan var deyip konuyu kapatıp attırıyor. Yani işte beş bin beş yüz miligram şu B C A vardır diyor. Tamam, konuyu kapatıyor. Ama ben ne kadar histidin, ne kadar lisin, ne kadar metionin aldığımı ya da prolin aldığımı bilmek isterim. Ama ben ne kadar ürünü kaç porsiyonda yüz gramda ne kadar vücuduma aldığımı görmek isterim. Yine yorumlara çok takılmıyorum. Hemen e, protein tozunun içeriğine bakalım. Demiş ki bir porsiyon için iki nokta bir gram yağ varmış. sıfır nokta altı şey doymuş yağ var pardon. iki nokta dört karbonhidrat, sıfır nokta sekiz şeker, yirmi dört gram protein, on miligram tuz, sıfır nokta yedi miligram B altı ve enzim karışımı varmış seksen miligram. Amino asit değeri de yine burada. Amino asit değerinde lösin, izolösin, valin bizim için aslında en önemlilerinden üç kas üretimi için gerekli olan üç madde. Ana madde yani, e, temel taşları. üç, iki, bir, altı, bir, dört demiş. Yani beş bin, altı bin, altı bin miligrama kadar B C A neredeyse var içinde. altı bin iki yüz miligram B C A var içlerinde. Güzel. Bu değer de çok iyi. Amino asitlerine bakıyoruz. Yani amino asitlere çok takılmayın arkadaşlar. Proteinlerin içinden gelen zaten bakın altı bin miligram, e, her ölçekte amino asit var. Yani B C A var içinde. O yüzden harici bir B C A satın alarak bütçenizi yormayın. Bunun yerine, e, aroması olmayan kreatin tüketebilirsiniz. Bunun yerine yine bir pre-workout alabilirsiniz. Daha sağlam bir antrenman için. O yüzden, e, bu B C A'lara boşuna, e, ücret vermeyin. Eğer ileri seviye ya da profesyonel, e, sporcular değilseniz bunları zaten ileri seviye sporcular tüketiyor. Ekstra, e, tabii ki şimdi burada videoda da çok söylemek de istemiyorum. Yani ekstra ilaç kullanan sporcular, e, B C A ve ekstra amino asit değerlerine ihtiyaç duydukları için. Ama siz besleniyor ve protein tozunu kullanıyorsanız protein tozu kullananların B C A almalarına gerek yoktur bir daha. Ekstra paranızı bu tarz şeylere harcamayın. Yine bakın şöyle söyleyeyim. Bakın sitrulin, taurin, arginin, glutamin. B C A, arginin yine burada var, kreatin. Yani şurada şu dörtlüyle kesinlikle işiniz yok arkadaşlar. Harici, e, harici arginin, taurin, sitrulin ve glutamin almanıza kesinlikle gerek yok. Bunları yine alanlar ileri seviye sporculardır arkadaşlar. Çünkü B C A'nın içerisinde aldıkları arginin, taurin, sitrulin ya da glutamin tarzındaki amino asit, e, ürünleri kendilerine yetersiz geldiği için e, bunları ekstra olarak kullanıyorlar. Ekstra olarak almak zorundalar. Çünkü miligramları aşağıda kalıyor. Bu sefer sürekli sürekli protein tozu içmelerine gerek kalmıyor. E, o yüzden bunları ekstra alıyor. Ama siz eğer bir orta seviye ya da yeni başlayan bir sporcuysanız bunları ekstra satın almanıza gerek yoktur arkadaşlar. Yine dediğim gibi ürün hacmi, ürün gamı çok iyi. Burada yine bir pre-workout'unu şöyle bir incelemek istiyorum. Bizim için pre-workout'undaki değer neydi arkadaşlar? Beta alanin dört bin beş yüz miligram çok iyi. Peki sitrülin bin miligram. Sitrülin burada bir tık az kalmış gibi. Kafein de iki yüz on miligram. Biz sadece şu üçüne bakarız. Onun haricindeki, e, zenginleştirilmiş vitamin ya da ekstra zenginleştirilmiş birkaç madde, e, bu tamamen sizin keyfinize kalmış bir şeydir. Lakin bizim için olan beta alanin, sitrülin ve kafein bizi pump yapıp uyandırıp zıplatacak olan üç madde budur aslında. Bunlar da standart. Evet, güzel.
Yani öyle aman aman değil ama düşük de değil. Çok kötü de değil. Burada hakkını yememek lazım. Şimdi fiyat performans diyemiyorum. Fiyatları bir tık yüksek. Çünkü yani bu fiyatlara böyle marka ürünleri alınabilir mi? Alınabilir abicim. Yani şimdi baktığınız zaman şöyle bir şey söyleyeyim. bin yüz T L'ye Preforce Focus alacağıma bin yüz T L'ye ya da yüz T L daha ekler ya da iki yüz T L daha üzerine ekler. Bir C Cellular'dan C dört alabilirim. Yine bin dört yüz bin beş yüz T L bandında Grenade markasının pre-workout'unu alabilirim. Yani bu rakamlar gerçekten yüksek. Mesela Preforce Pro'da altı yüz elli T L demiş. Şey, otuz beş servis yedi yüz gram. Ee, ve ben atıyorum bunu alacağıma yine üzerine yüz T L gibi bir rakam koyduğumda daha böyle marka tarzında ürünler alabiliyorum. Daha etkili ürünler alabiliyorum ve kafamda soru işareti kalmıyor. O yüzden çok fiyat performans ürünü diyemeyeceğim. Fiyatları bir tık yüksek arkadaşlar. Yani şu anda standart ekonomimize göre, diğer markalara göre bir tık yüksek. Aksesuarlar tamamen sizin tercihinize kalmış ama aksesuar gamındaki e, çeşit de yine benim hoşuma gitti. Gıdalarını yine birçok yerde de bulabiliyorsunuz. Lakin burada da varmış. Buradayla, burası ile diğer bir markanın arasında fiyat farkı var mıdır? Onu da net olarak bilmiyorum. Fiyat farkı yoksa buradan da alabilirsiniz. Başka yerden de alabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar yani birkaç yerde de incelediğime göre e, Muhammed Bey adında birine aitmiş bu şirket. Lakin çok böyle detaylarına inemedim. Bir üretim tesisinin nerede olduğunun ya da üretim tesisinin deposunun nerede olduğuna dair bir resim de bulamadım. Onları da sizlerle paylaşacaktım. Yani bana kalırsa bu marka incelemelerinde markalara buradan bir tavsiye vereyim. Bir üretimhanenin e, böyle bir videosu, böyle bir tanıtımı aslında sayfalara konulursa e, bir ürünün ne detaylı ya da ne kadar titiz ve de ne kadar steril olarak, ne kadar dikkatli olarak üretildiğine dair bir video olursa insanların kafasında hiçbir soru işareti kalmaz ve o marka hakkında tüm kötü düşüncelerini aslında e, tüketicilerin kafasından silmiş oluruz. Ama ben bakıyorum ki birçok marka sadece dışarıdan neredeyse depo görünümlü e, üretimhanelerinin videolarını ya da resimlerini çekip koyuyorlar. Arkasına bir müzik bilmem ne, işte bunu paylaşıyorlar. Bunu böyle paylaşacaklarına aslında burada yine e, üretimhanelerini böyle güzel bir şekilde, e, güzel böyle bir profesyonel video şeklinde eğer çekimini yaparlarsa insanların ve tüketicilerin kesinlikle aklında soru işareti kalmaz. Şimdi birçok şeyinden bahsettikten sonra Grizzone'un hemen konumuza geri gelelim. Protein tozlarına baktık, onlara baktık. Yani burada e, yazılana çok da hani inanmamak değil de hani yazılan artık herkes aynı şeyleri yazdığından dolayı biz artık neye bakıyoruz? İşte ham madde nereden gelmiş, o ne olmuş, bu nereden gelmiş, yani bu ürün içinde ne var? İşte hani e, zaten bir tüketici için önemli olan şudur arkadaşlar. Ham madde nerede gelmiş kardeşim? Ham madde geldi ama bu ham maddenin üretimi, e, işlemesi size mi ait? İşlemesi size aitse hangi e, tesislerde iş, işleniyor? Yani bu tesisi ben görmek isterim.
E, ne kadar titiz ya da ne kadar temiz çalıştığını görmek isterim. Ham maddenin nereden geldiğini görmek isterim. Şimdi yine e, sayfalarında ham maddenin nereden geldiğiyle alakalı hiçbir bilgi yok. Analizleri var ama analizlerden e, yola çıkarsak ham maddenin Çin'den geldiğini düşünüyoruz. E, Çin'den geldiği için de uygun fiyatlı oluyor. Uygun fiyatlı olduğu için de e, tüketicilere uygun fiyatlı e, bu tarz e, ürünler sunabiliyor. Lakin yine ben baktığım zaman mesela Eco ile Pro arasında muazzam bir fiyat farkı var. bin yedi yüz T L e, Pro iki bin yüz kilograma yetmiş servis ürün alıyorsunuz yine burada. Yani bu e, fiyat şu anki Türkiye'nin ekonomi şartlarına göre yine yüksek. E, burada Eco'nun içerisinde de zaten e, yine çok da kötü bir protein değeri yok. Ne varmış? on altı gram protein varmış. Ee, şimdi onlara baktıktan sonra şöyle bir şikayet varına da bakacağız. Ve şurada şikayet var da yine arkadaşlar. Burada yine Grizzone'da son bir yılda şikayet cevapla oranı, cevaplama oranı arkadaşlar. Mesela dünkü incelediğimiz şey, bir önceki videoda incelediğimiz Ironic markasının yüzde yüz cevabına karşılık mesela son bir yılda şikayetleri cevaplama oranı Grizzone'un yüzde elli birmiş yani. yüz soruda yüz şikayetten sadece ellisine müdahale etmişler. Ya işin içinden çıkabildiklerini <laughs> cevaplamışlar, işin içinden çıkamadıklarını cevaplamamışlar ya da bu konuda çok titiz değiller açıkçası. Ee, ve bakıyorum yukarıdan aşağı e, baktığımda bile zaten bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, yani on birde iki cevaplamışlar. Cevap süreleri zaten iki günde bir cevap veriyorlarmış. Şu şikayetleri yukarıdan aşağı okumak istemiyorum. Onlar bizimle alakalı bir şey değil. Çok merak eden varsa aslında şikayet bara girip kendileri de bakabilir. Şimdi Grizzone'u şeyini göremedik biz. Grizzone, Grizzone gücü hisset, hissedelim. Şimdi Grizzone'un sosyal medya kullanımıyla alakalı burada e, bir şey göremedik. Yani Instagram'ı falan muhtemelen kullanıyor. Grizzone'a bir bakalım arkadaşlar. Sosyal medyayı nedenle kullanıyor. yetmiş sekiz kişiye yüz yetmiş beş bin T L değerinde hediye demiş. Ne zaman demiş? yedi Şubat. Güzel. Evet. Para dolu desteğiyle beraber birileri içeri girdi. Tight'lı bir adamın sırtına vurdu. <laughs> Hadi bakalım. Al ürüne git. <laughs> on deste parayla beraber. <laughs> O kadar parayla beraber Amerika'da şirket kurarsın. <laughs> Evet. Instagram'ı aktif kullanıyorlar herhalde. Bir yirmi gündür sanırım bir paylaşımları yok sadece. Ve bakalım şimdi. Profesyonel sporcu ürünleri demiş. Kendi sayfalarında e, şeyle alakalı bir şey de paylaşmamışlar. Kaç sporcuya sponsorlar, hangi sporculara sponsorlar, onları da göremedik. Facebook'ta yoklar.
Grizzone. Şimdi şöyle bir video var. <laughs> Yani bu video tarafsız olduğunu düşünmüyorum. Kendi Grizzone'un sporcusunu öve ve bitirememiş. Evet, neymiş bu yeni ürünler? T K I Q Grizzone Torque demiş arkadaş. Evet, Grizzone'un da kendi sayfası yok herhalde arkadaşlar. Yani burada Grizzone adında. Evet, Grizzone'la alakalı bir videoları da ya da Grizzone'la alakalı bir kanalları da yok arkadaşlar. Yani sosyal medyada sadece Instagram'ı aktif olarak kullanıyorlar arkadaşlar. Ee, bunun haricinde pek de bir şey bulamadık. Şikayeti çok. Peki şimdi hemen şöyle e, videodayken bir de destek hattını arayalım. Bu saatte açarlar mı? Bakalım.
Grizzone Gıda, Kimya ve Danışmanlığa hoş geldiniz. Şu anda mesai saatleri dışındayız. Lütfen daha sonra tekrar arayınız. Welcome to Grizzone Gıda, Kimya ve Danışman.
Evet, teşekkürler. Hiç olmasa açıldı. Açılmasaydı. Şimdi burada Grizzone destek hattı diyor. Merhaba, ürünler hakkında bilgi almak istiyorum. Sohbete başlayalım. Web'de kullan. Yani genel olarak toparlayacak olursak ürün gamı geniş bir firma. Müşteri hassasiyeti biraz zayıf. Kargolarda bir tık sorun var incelemem doğrultusunda. Yine üretimhanenin ve tesisin ya da deponun hiçbir resmi yok. Direkt kişiye ait olup olmadığını veya kime ait olduğunu bilemedik ve bulamadık. Onun haricinde şikayet var da fazlaca şikayet var. yüzde ellisi cevaplanmış. Son bir yılda yüzde ellisi cevapsız kalmış, sonuçsuz kalmış. Çok fiyat performans gibi gelmedi bana ürünler. Fiyatları yüksek. Onun haricinde kendilerini ham maddenin analiz belgelerinde paylaştıkları için buradan ekstra olarak tebrik ediyorum. Bunları birçok firma yapmıyor zaten. Sertifikalarını sizlerle paylaştık. Bunlar standart sertifikalardı zaten. Üretim yapmak için ya da bu tarz şeyleri satmak için, bu tarz gıda takviyelerini satmak için zaten bu sertifikalara ihtiyacınız var. Bana göre yüzde seksen Çin'den geliyor ham maddenin tamamı. Yine burada tercih sizin arkadaşlar. Biz burada sadece bir mercek altına alıp inceleme yaptık. Belki çok derin yaptık. Belki yüzeysel bir inceleme yaptık. Ama muhtemelen kafanızda bir fikir oluşmuştur. Eğer incelerken şu bilgilere de değinirseniz dediğiniz bir konu varsa muhtemelen o konuyu da ben zaten bir sonraki videolarda e, eklemeye çalışırım. Lakin ben derinlemesine incelediğimizi düşünüyorum. E, incelemediğimiz bir şey yok. Burada çünkü yazılana sadık kalırsak orada hata yaparız arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın, sporla kalın, sağlıkla kalın.